Biz kendimizi yenileyemedik. Biz güncelleyemedik. Biz yeni yüzyılın getirdiği şartlara göre bileşenlerimiz, yani bu İzmir'in bileşenleri, çarşı kadim merkezi bir şekilde farklı bir yerde değerlendiremedi. Bu bizim hepimizin bir yanlışı, eksiği. Esnaf olarak da bizim yalnız kalmamızın getirdiği şeyler var. Tabii ki AVM'ler İzmir'in kendi hacminde inanılmaz derecede etrafımıza bir çeper, bir duvar ördü. Bu bizim en büyük dezavantajlarımızdan bir tanesi. Sosyal medyadaki o dijital ticaret bizim çok sorun haline geldi. İnsanlar oturduğu yerden alışverişini daha rahat yapar duruma getirildi. Aslında Kemeraltı'na inmek enerjik olarak kadın ve emekliye o kadar çok iyi geliyor ki. Biz psikolojik danışmanlık daha yapıyoruz. İnsan ilişkimizde, pazarlığımızda, ürün çeşitliliğinde, Kemeraltı'nın kendi aurasında biz her zaman bugün de, dün de, yarın da her zaman insanlara iyi geleceğiz. Biz sadece yenilenmekle ilgili geç kaldığımız.
Evet.
Tabii ki AVM'nin artıları var mı?
Yani yenilenmekte geç kaldık diyorsunuz.
Var. Tabii geç kaldık. Yani kendimizi yenilemekte, iş yerimizi yenilemekte, ürünlerimizin çeşitliliğini bunu neden? Oraya gelen kitle bizi bunu yönlendirecek. İzmir'in bileşenleri dışarıdan yeni yatırım, yani yerli turist olsun, yabancı turist olsun, İzmir'in Kemeraltı'nın küs olan insanları tekrar Kemeraltı'nı döndürmek olsun. İster istemez bunları kaybedince biz de kendimizi yenilemekle ilgili bir imtina içine girmedik. Aynı malımı alan müşteri varken niye kendime daha pahalı, daha iyi bir malla zorlayayım o müşteri bana gelmiyorsa gibi gibi.
Yenilenmekten kastınız ne? Nasıl bir yenilenme öngörüyor?
Bu vizyonerlik açısından yani müşteri ilişkisi, şimdi AVM'ye gittiğiniz zaman müşteri memnuniyeti her şeyin üstünde.
Evet. Evet.
İtibar görüyorsunuz. Bugünün geldiği 100 yılda para çok kıymetli ve insan cebinden çıkardığı 1 liranın çok ciddi bir değeri var. Şimdi Kemeraltı'nda oturduğunuz yerden müşteriye bakma dönemi artık zaten hiçbir zaman olmazdı da bizim babalarımızın kültürünü kaybettikten sonraki o göçle aldığımız, göçü İzmirlilikle bazen bağdaştıramadığımız esnaf kitlesinde bu sorunu yaşamıyor değiliz. Bizim kendi hatalarımız içerisinde önce bu var. AVM'ler o itibar vermeyi, o müşteri memnuniyetini nasıl çözdüler? Bizden çözdüler. Yani esnaflığın, ahiliğin içindeki doneleri o kadar iyi özümsediler ki AVM'yi yöneten patronların hepsi de esnaflıktan, İstanbul'un o sokaklarından, İzmir'in sokaklarından çıkan firmaların patronları. Kalkıp da dışarıdan gelip de veya burada yetişmeyen insanlar değil ki. Ama bizden aldığını dünya konjonktürü neye gidiyorsa, satış politikası neyse, neye ihtiyaç duyuyorsa, tuvalet mi? Tuvaletini yapıyor, bedava yapıyor. Otopark mı? Otopark sorunu çözüyor. Bu sorunlar hep bizim çarşımızda var olan sorunlardı. Bu sorunları nasıl çözeriz dediler. İnsanları buraya biz nasıl toplarız? Nerede toplu yemek yediririz? Nasıl içeriye girer? Nereden alışverişi yönlendiririz? Peki bunu yaparken sistem niye bizi yalnız bıraktı? Niye esnaf olan tarihi alanlar yalnız bırakıldı da biz onlara verilen hizmetlerden Uzak kaldık. Benim de kapımın önüne. Keşke Kemeraltı'nın göbeğine bir tane metro çıkışı yapsaydınız. Konağı yapmayacak. Konak tamam olsun ama vizyonerlik baktığınız zaman bu eksik.
Evet.
Peki esnafım da işte o zaman bana gelen adım olmayınca ben niye adımımı tek başıma atayım, boşa atayım der durumda kaldı.
Evet. Yenilenmeyi geciktirdi, erteledi.
Geciktirdik. Biz şimdi savaşımız, onlara verdiğiniz hakları bize de verin. Benim de sorunumu çözün, otopark sorunumu. Benim de güneşle ilgili olan sorunumu çözün. Bugün Kemeraltı'nı güzelleştirmeye çalışıyoruz. Büyükşehir, konak olsun. Ama güneş bizim için iklimsel ciddi bir sorun. Yani 10 sene önceki, bir sene önceki güneş her geçen gün daha kötü.
Evet. Evet.
O zaman bizim üst örtüyle ilgili harlamayan, en azından risk teşkil etmeyen ürünü bulup bana demesi lazım ki yetkililer, Semih Bey esnafımıza konuşun, biz bu ürünü izin veriyoruz veya bizim bulup belki onlara gidip deklar etmemiz lazım. Bunları yapmak da aşmak lazım, aşılabilir şeyler.
Aşmak lazım ki umarım aşılır.